Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Haberinizi aldım, çok çok daha mutlu oldum. Gözünüz aydın, gebesiniz.
Çok şükür.
En az biz de sizin kadar duygulandık gerçekten. Çok zorlu bir tedaviniz oldu biliyorsunuz.
Evet, çok sağ olun. Emeğinize sağlık.
Sizlerin de aynı şekilde. Bu sabah hatırlıyor musunuz? Eşiniz şey söylüyordu. Biz embriyo aşamasına bile gelememiştik hemşire hanım. Buna bile şükür diyoruz diyordu.
Evet, aynen.
Çok şükür ki bir taşla iki kuş vurduk. Hem embriyo oluşturduk hem de gebe kaldınız.
Çok şükür, sağ olun.
<laughs> Çok sevindik gerçekten de. AMH değeriniz de çok düşüktü. 0,4.
Evet. Peki şimdi kadar, değer ne kadar çıktı?
Yumurta sayısı. Değeriniz 478 gelmiş. Çok güzel gelmiş gerçekten de değeriniz.
Çok şükür. Tamam. <laughs> Sağ olun, çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Sizin endometriomanız vardı değil mi?
Ben şimdi,
Endometriozis hastalığınız vardı.
evet, çift taraflı çikolata kistim vardı benim.
Çift taraflı çikolata kistiniz vardı. Dış merkezlerde nasıl bir tedavi uygulandı? Yani embriyo oluşmamıştı, öyle hatırlıyorum.
Evet, ya ben ilk tıpta denemiştik, ilk defa denedik. Yani ilk zamanda 5 tane yumurta toplandı benden.
Hı hı.
5'i de sağlamdı yumurtalarım, imha oldu.
Hı hı.
Yani embriyo oluşturamadılar. Sonra ikinci aşamada işte 3 tane yumurta toplamışlardı. Bir tanesi işte döllendi. O da bir iki gün döllendi.
Evet.
Sonra bir daha imha olmuştu.
Hı hı.
Yani hiç bu transfer aşamasına gelemedik biz.
Evet, evet. Şimdi ilk defa transfere geldik ve sonuç çok güzel. Gerçekten de çok sevindik.
Evet.
Ekip olarak çok çok sevindik. Tebrik ederiz sizi.
Biz de sizi tebrik ederiz. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Gözünüz aydın tekrardan. Eşinize de çok selamlar. Eşinizin bugün o gözünde o umut ışığı var ya. <laughs> Hani hiç embriyo aşamasına bile gelememiştik hemşire hanım. Hani bu aşamaya geldik. Hani buna bile şükür diye söyledi. O kadar böyle bir içim sızladı ki. Yani güzel haberi vermeyi çok istedim size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hayırlı günler.
Kendinize çok iyi bakın. Çok sevindik gerçekten de. Çok mutlu olduk. <laughs> Tebrik ederiz sizi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun.
Sağ olun.